Özel Ankara Genetik Tanı Merkezi'nden Dilara ben. Bugün size SMA taşıyıcılık tarama testinden bahsedeceğim. Ülkemizde yani Türkiye'de 40 kişiden biri SMA taşıyıcısı. Diğer ülkelerde özellikle Suudi Arabistan'da ve İran'da bu oran 20 kişide bir de görülmekte. Onun için mutlaka evlendiğimiz zaman ya da çocuk sahibi olmadan önce SMA taşıyıcılık ve gizli taşıyıcılık testimizi yapmamız gerekiyor. SMA taşıyıcılık tarama testinde görülmesi gereken en önemli konu kişilerden hangisinin taşıyıcı olduğu ya da her ikisinin de taşıyıcı olup olmadığıdır. İki kişi de eğer taşıyıcıysa çocuklarının SMA'lı olma olasılığı %25'tir. SMA'lı bebek olmasın diye mutlaka kişilerin taşıyıcılık tarama testlerine baktırması gerekir. Bunun ötesinde eğer tek taraflı taşıyıcılık var ise o zaman bir problem kalmıyor. Çünkü çocuğumuz %50 ihtimalle sadece taşıyıcı olabiliyor.